Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle slime videosu çekeceğim. Şu slime bekletmiştim. Bakın sesi şöyle. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle sesi çıkıyor. Şöyle sesi çıkıyor.
Arkadaşlar,
Şöyle sesi çıkıyor.
ben bunu oynuyorum. Ben slime oynuyorum.
Bitti. İçine girdi artık elim. Bitti. Hadi çıkaralım slime'ımızı. Kardeşimkine hep oynuyorduk. Şimdi daha yeni benimkini çıkaracağız. Şöyle attım tozları falan kalması yoksa bulaşıyor. Çok pisleniyor slime'lar.
Hayır, slime oldu. Elimden slime akıyordu düş.
Arkadaşlar böyle bir aldığınızda slime'ı yeni. Biz ilk aldığımızda böyle değişik oluyor. Sonra öyle öyle düzeliyor. Yani slime dedikleri şey bildiğiniz madde yani.
Bak buraya bak.
Bildiğiniz madde. Maddeyi elinize alıyorsunuz. Zararı yok. Yani yeniyor, yenmiyor da yerse zararlı da.
Bak. Kadir Kadir bak.
Aa evet. Kadir ya ne ya? Aman anlamadım.
Kadir bak.
Aa bu yapışmış arkadaşlar, çıkmıyor altındaki. <laughs>
Kadir bak. Kadir baksana.
Abone olmayı unutmayınız.
Kadir.
Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Elimden de çıkmıyor. <laughs> Sanki yapışmıyordu Kerem.
Evet. Bak.
Niye benimki yapışıyor? Hani yerden de aldık slime'ı. <laughs> Yani değişik herhalde.
Benimki yapışmadı ki.
Hepsini değişik yerden yapıyorlar herhalde, gönderiyorlar.
Şey yapışıyor. Seninki yapışmadı mı?
Anne ya ne belki de yapışmaz Kerem seneye. <laughs> Seneye diyorum. Niye seneye ki? Bakın arkadaşlar yapışkan.
Kapağını kapatayım.
Şöyle göstereyim size, yapışkan yani. Yapışkan bakın çıkmıyor. Ya şuna göstereyim Kerem. Bakın arkadaşlar şöyle elime alıyorum, düşüyor. Aa, cidden mi yapışkan?
Bakın.
Çok yapışkan. Sanki içine yapışkan atmışız gibi arkadaşlar.
Kız. Şimdi.
<laughs> Ben bir uzaylıyım, yapıştım.
Ben bir bebeğim.
<laughs> Bakın arkadaşlar ben bir uzaylıyım, elime yapıştım, artık gitmem.
Ben bir bebeğim.
<laughs> Sanki öyle bir şey.
Ben uzaylıyım, ben babayım, ben babayım. Ben babayım, ben babayım.
Çık bırak çık.
Ben babayım.
Arkadaşlar elimden çıkmıyor bildiğiniz ya. Bildiğiniz yapışkan. Ay elime bakın.
Ay elime bakın.
Elden çıkmıyor çıkmıyor.
Burama bakın ya, elime bakın.
Bakın bu çıkıyor. Bakın hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok.
İnanmıyorum. Bir şey.
<laughs> Buna bak.
Slime gibi.
Bak <laughs> alıyor.
Aman gibi. Şuran gibi bu.
Bak onu aynı şey yapınca yapışıyor. Bazılarını alıyor. Bir yapışıyor bir alıyor. Bir yapışıyor bir alıyor.
Asla yapışıyor.
Ellerimizi temizliyoruz. <laughs> Böyle. Şöyle şöyle. Aa, elime yapıştı. Çok hızlı yapmayın temizlerken, yoksa yapışıyor. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayınız. Unuttum ne deniyordu ona. <laughs> Yorumlara bir şey yazmayı unutmayınız diyorum şu an. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Şu böyle ya arkadaşlar. Şunu şöyle biraz çekiyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle şey.
Şöyle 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 yapıyorsunuz. Ve büyümeye başlıyor. Anlamıyorum ben de ya.
Anlamıyorum ben ya.
Nasıl bir şey anlamıyorum yani.
Buraya bak. İpi kalktı. İpi koptu ya.
<laughs> Slime dedikleri acaba şey neyden yapıyorlar? Bazı şeyleri bunları acaba şey mi katıyorlar? Giriyorlar böyle yapışkan. Giriyor içine şey mi katıyorlar?
Oo, kalktı bile bu.
Yapışkan mı katıyorlar yani? Hakiki <laughs> slime diye bir şey var mı? Onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar hakiki yemek, hakiki slime. <laughs> Çok komik olurdu değil mi arkadaşlar?
Oo, slime.
<laughs> İstediğim şey acaba bunda olur mu diye düşünüyorum. Şöyle açıp böyle vurmaya çalışacağım arkadaşlar.
Oo, bak.
Biraz açayım.
Arkadaşlar bak.
Hıp. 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 Hıp.
Arkadaşlar.
Hıp. <laughs> Löp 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 löp. Oy oy. Kukla oynatıyorum sanki burada.
Oyunu diyor.
<laughs> Lop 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 lop.
Bak.
Hızlandırıyorum kuklayı. Birazdan kopacak elimde.
Ama
Olacak şimdi. Biraz dövüşmem lazım <laughs> elinden çıkması için.
tamam, düşmem lazım.
Bir daha elime yapışma, anladın mı?
Bir daha eve gelmiş adada mı?
Seninki zaten yapışmıyor. <laughs> İlk önce ben bir tokatladım onu. <laughs> Kıllandırdım. Şaka ya.
Bir de akıllan.
Arkadaşlar hiç öyle bir şey yapmayın. Ben bir kere bir vurdum.
Bir daha akıllanmayacağım mı?
İçim böyle bir açıldı. Elim nasıl bir geldi. Öyle böyle değil canım işte.
Akıllanmayacağım mı? Akıllanacağım mı? Tamam.
Elime yapıştı. <laughs> Bıktım sana elime yapışmandan.
Eliyorum işte.
Elime yapışmazsan istediğim şeyi yaparım sana. <laughs> Hani öyle dövme mövme değil de yaparım. <laughs> Ama yapmayacağım. Çünkü elime yapışıyor. Yani buna bir vurarsınız gider cama yapışır. Camdan asla çıkmaz <laughs> yani. Vursanız yere de yapışır, yerden de çıkmaz. Çünkü o kadar yapışkan bu. Bakın. Bakın elime yapıştırıyorum. Şöyle vuruyorum. Bakın çıkmıyor. Buna böyle yapsanız bile lop diye düşüyor. Sanki su. Suyu elinize alırsınız. Böyle çevirirseniz düşüyor. Yap bakayım şöyle eline koy ve çevir. Böyle bırak. Şöyle bırak.
Düşmüyor bak.
Ellerini aç, parmaklarını. Parmaklarını aç. Dur bir saniye sana yapalım. Dur bir saniye kardeşim alabilir miyim? Bak arkadaşlar buna da yapıştırıyorsunuz. Şöyle şöyle yapıyorsunuz.
Ben de.
Sonra düşüyor. Buna bakın. Bakın. Buna böyle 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 yapıştırıyorsunuz. Böyle böyle yapıyorsunuz. Düşmüyor. Kalıyor. <laughs> Yani değişik bir alem bir şey ya.
Bak oluyor. Kar gibi.
Her bu hakikisi. <laughs> Hakiki şeyler böyle yapışkan falan olur ya.
Bak kaldı.
Hakiki yağlar falan biraz değişik olur.
Benimki kaldı.
Aa, sende de mi kaldı? <laughs> Renk aynıymış. <laughs> Ama bu daha değişik. Bu daha değişik. Bu daha da. Ne oldu? İçeride bir şeyler oldu. <laughs> İçeride bir şeyler oldu cebimde.
Slime da onları parmalar kalkalarım babalarım babalarım.
<laughs> Ay. Bunun videosunu çekmiştik. Onu da yayınlayacağız da. <laughs> Bu da hep cebimde taşıyorum.
Bana bak.
Çat diye çıkmış cebimde.
O bana bakın.
<laughs> 60 mermisine.
Bana bakın arkadaşlar.
Bakın öbürü de burada içinde. <laughs> Duruyor. Dur tamam.
Oh.
Atma bak. Şuraya şey duruyor.
Oh.
Vurma şeyi. Oynayacağız da biz şu an video çekiyoruz yani. Video çekiyoruz. Video çekerken o oynanmaz. Bunları çekiyoruz yani. Mantıksız olur. Hem bu hem o mantıksız. Bir de yapışır da bunlar. <laughs> Çıkmaz da. Çık burada çık çık yaparız çıkmaz. <laughs> Nereye gitti bu? Aa, elimde yapışmış. <laughs> Arkadaşlar şimdi elinize böyle hamur atıyorsunuz, tavana yapışıyor.
Ne gitti? Ne gitti? Ay bu da ya?
Böyle bakıyorsun, aa hamur nereye gitti, aa hamur nereye gitti.
Ne ya? Ay, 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 Slime nerede?
Tavana bakıyorsun, aa tavana yapışmış. <laughs>
Slime nerede? Slime nerede?
Sen orada görmüyorsun kardeşim.
Aşağı.
Elimden çıkmıyor, elimden çıkmıyor.
Çaklık çaklık.
Yine kukla yaptım. Buraya, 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 buraya.
La la le le la le le la la le le la la le le la la le le la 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 le le la la le le la la le le la la le le la la le le.
Aşağı, aşağı. Huy, huy, aşağı, aşağı. Ay. Bu çıktı. Sanki denizde dalga var. Dur bekle bekle. Sanki denizde dalga varmış gibi. <laughs> Sanki su atıyorum etrafa. Çıksana hadi ya.
Ay çıktı hadi ya, hadi ya.
Hepsini.
Çıksana, çıksana.
Bu daha şey yani değişik rengi. Onun daha da değişik.
Çık. Çık.
Bununki açık. Sanki bu daha açık. Sanki o da. Yani mantıksız. Yorumlara yazın bunu.
Ben de çıkardım mı?
Hangisi açık? Bu mu? Göster şöyle Kerem. Bu mu o mu? Hangisi açık? Ben karar veremedim.
Bu mu? Sabah.
<laughs> Kardeşim de bir şeyler diyor. Bıdır bıdır. Yani bu daha konuşmayı biliyor yani.
Bu de, bu de, bu de, bu de.
<laughs> Konuşmuyormuş gibi değil yani. Konuşmayı biliyor. <laughs> Ama bazı şeyler heceliyor. <laughs> Çünkü daha bebek. 2 yaşında. <laughs> 2 yaşında bebek. <laughs> Oy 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 oy.
Uy.
Var ya biz bunu çekiyoruz da canlı canlı görüyoruz.
Oy yaşa, oy yaşa, oy yaşa, oy yaşa.
<laughs> Canlı canlı görüyoruz ama siz canlı canlı göremiyorsunuz.
Oy yaşa, oy yaşa, oy yaşa.
Oradan görüyorsunuz. Ay yapacak bir şey yok. Koronavirüsü var zaten. Gelsenize koronavirüsü var, gelemezsiniz. <laughs> Sen niye geldiler ki bir insan? <laughs> Uy uy. Zaten yayınlıyoruz.
Vıy vıy.
Güzel bir insan geldi. Oy oy bakın dalga var. Oy oy denizde dalga var.
Dalga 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 dalga.
Oy. Ne yaptı Kerem? Burnuma gel. Hoşa şay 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 hoşa şay şay şay.
Bu elime ya. Bu elime yapışıyor.
Çıksana ya. Çık. Bakalım akıyor. Yine akıyor akıyor akıyor. Şu yere düşüyor.
Ya.
Arkadaşlar slime'ınızı çok seviyorsanız böyle yapışkan olması çok iyi. Bir şey atarsınız. Mesela bu elim bir sopa sarı böyle atıyorsunuz geliyor.
Bak belki de atıyor.
<laughs> Yapışkan çünkü.
Atıyor.
Ama bazıları yapışkan değil, böyle vuruyorsunuz vuruyorsunuz gelmiyor. <laughs>
Bak onu aç.
Ben şu an bir şey yapmayı istiyorum şöyle.
Bak onu aç.
<laughs> Düşüyor. Ya sen yapışkansın, buraya kalman lazım.
Bak onu aç.
Düşündüm ki bu çok yapışkan. Buraya kalır, böyle vursam da düşmez sandım. <laughs> Ama hiç de öyle bir şey olmadı.
Bu diş mi?
Aa, biraz yapıştı. Gir oraya gir. Şimdi şu.
Biraz yapıştı.
<laughs> Aa arkadaşlar taş gibi oldu bakın. Kaya gibi. <laughs> Kaya ya da taş.
Ben taş gibi.
İkisinden biri.
Kalp gibi.
İyi iyi.
Ay ya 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 ya.
Arkadaşlar şimdi bir yere yapıştıracağım. Şöyle elimde yapacağım. Böyle. Hadi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Yorum atmayı unutmayınız.